Önce bu desteklemeler konusunda bir şey söylemek istiyorum. Artık bizim girdi desteklemeleri üzerinden tarımı planlamamız veya tarımı sürdürmemizin çok mümkün olmadığını söylemek istiyorum öncelikle. Bunu dünyada zaten buna bir çare bulmak ve 2030 yılına kadar girdi desteklemeden daha rasyonel bir destekleme modeline geçmek için uğraşıyor. Dünyada 3,6 trilyon dolarlık üretim var. 540 milyar dolarlık, yani yaklaşık %15 küresel ortalama destekleme rakamı. Ama gene dünyada bu desteklemenin ikisini desteklemenin amaçları doğrultusunda işlev görmediğine dair. Yani biz ne kadar desteklersek destekleyelim, piyasayı düzenleme ve bir planlamaya tabi olarak yapma gibi ön koşulları tamamlamadığımız takdirde desteklemelerden netice almamız. Birinci durum bu. İki, siz üretimi ne kadar desteklerseniz destekleyin girdiler üzerinden, isterseniz üretim, isterseniz ürünler üzerinden, eğer piyasada fiyatı, yani çıktının fiyatını, yani ürünün fiyatını düzenleyemezsiniz. Buna dair fiyatı piyasalaştıramazsınız. Yapmış olduğunuz desteklemelerin hiçbir olmuyor. Mesela siz mazotun %50'sini de verseniz, gübrenin %50'sini de verseniz, ürün fiyatına eğer 10 liralık ürüne 7 lira fiyat tutturmaya çalışırsanız, bunu da zabıtayı tedbir, marketlerle vesairelerle baskılamaya çalışırsanız sonucunuz çiftçi açısından değişmez. Yani çiftçi 10 lira destek alıp 10 lira zarar edecekse hiçbir sonuç. Dolayısıyla bizim bütünsel bir politikayı, bütünsel bir politika hem bizim girdileri minimize etmemizi sağlamalı, hem bizim sadece üretimi değil, üretim açısından verimliliği değil, ekonomik açıdan da verimliliği düzenleyecek bir planlama, bir master plan. Yani hem katma değeri, hem ihracatı, hem rekabeti planlayacak. Sonra arkasından girdileri belli bir miktarda minimize edecek ama en önemlisi fiyatı, yani çiftçinin maliyetinin piyasada değerini, yani ürünü 5 liraya mal etmişse bunun karı olan %20'yi, %25'i enflasyon oranındaki farkını da üzerine koyarak ona bir fiyat belirlemek ve bu fiyatı piyasalaştırmak.
Bu mümkün mü? Çok mümkün. Bak, Türkiye'de 31 tane ürün toplam Türkiye'deki tarım %58,65'i. Ve bu 31 tane ürün bizim 4,5 çiftçinin %98'inde en az biri üretiliyor. %95'inde en az ikisi üretiliyor. Yani biz eğer çiftçinin bu 31 tane ürününü regüle edersek, bunların hepsi stratejik ürünler. Bunun içinde ayçiçeği de var, bunun içinde pamuk da var, bunun içerisinde kayısı da var, süt de var, kırmızı et de var, tavuk eti de var. İstenirse yumurta da var, istenirse bal da var. Yani opsiyonel olarak değiştirebilirsiniz bunu. Bunların %58'ini yani %60'ını siz piyasalaştırabilirseniz, sistemi buna göre kurarsanız bir şey yapmış olursunuz. Bütün çiftçilerin üretimlerinin %60'ını devlet olarak hakim rolünde piyasalaştırmış, düzenlemiş. Eğer çiftçilerin tüm ürünleri %60'ını piyasalaştırırsanız zaten Türkiye'de toplam bitkisel, hayvansal, canlı hayvanlar ve hayvansal ürünlerin pazara inen miktarı %60.
Evet.
Yani siz aslında çiftçilerin bütün ürünlerini tamamen piyasalaştırmış ve tamamen fiyatını hak ettiği değerden bulmuş olursunuz ve vermiş olursunuz. O zaman başka bir şey daha yapmış olursunuz. Çiftçilerin öz kaynaklarının en az %50'sini temin etmiş ve %60. Öz kaynaklarının %60'ını temin ederseniz çiftçilerin kredi ihtiyaçlarını 5-6 yıl içinde, 7 yıl içinde tasfiye etmelerini sağlamış olur. Yani işimiz zor falan değil. İşimiz kolay. Tam Bey, Sayın Hocam dediklerine katılıyorum. Sadece biz bunları doğru analiz edip, doğru çözümler ve analitik çözümler üretmek. Benim bu anlattığım regülasyon, yani toplam 300 milyar lira değerindeki ürünlerin regülasyonu 2020 rakamlarına göre, 2021 olmadığı için veremiyorum, yani çıkmadığı için toplam bu regülasyonun yıllık gideri, hani yıllık tarım kanunundaki %1'in altında toplam bu regülasyon. Bir defalık regülasyon değeriniz sizin 55-60 milyar lira ve 5 yıl bunun 55-60 milyar lirayı kullanma durumunuz var. Yani regülasyonu, yani girdi regülasyonunu, pazar fiyatlaştırma regülasyonu, ayrıca üstüne bir de sosyal destek regülasyonu. Yani sizin ürününü satın alamadığınız veya ürününe dokunamadığınız küçük işletmelerin regülasyonunda sosyal destek kapsamında alırsanız toplam bunu miktarı %1.68.
Evet.
Yani Türkiye'deki gayri safi milli hasılanın %68'i ile Türkiye toplam tarım ürünlerinin %58.65'ini hak ettiği fiyat, piyasa değerindeki fiyattan alırsınız bir. Girdilerini en az %15 minimize edersiniz iki ve en az çiftçilerin, aile işletmecilerinin brüt hasılasına bir kalem %10 doğrudan ödeme yapabilirsiniz kırsal kalkınma destekleri. Bunların hepsi ama 1.68.
Evet.
O nedenle çiftçilerimize umutlu olmayın. Sadece sistemin yanlış olduğunu ve yönetilmediğini bilin demek istiyoruz ve diyoruz.
Peki efendim.
Sistemi doğru, liyakatle, hatta liyakatin de üstünde meritokrasiyle yönetme imkanımız olduğunda Millet İttifakı olarak buradaki üç kişi, üç arkadaşımız bunu nasıl yapacağımızı üç ay içerisinde herkes görür. Bu kadar net.
Peki efendim. Peki.